Şimdi hiçbir risk almadan sanal parayla biraz pratik yapmaya ve kendinizi keşfetmeye ne dersiniz? Ücretsiz demo hesabınızı hemen oluşturun. Forex'in kolaylığını ve karlılığını Türkiye'nin en iyi Forex aracı kurumu Forex TR ile keşfedin.
Büyük Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız arkadaşlar. Özellikle hafta kapanışıyla birlikte bugün cumartesi genel bir değerlendirme yapmak istedim. Özellikle kapanışlara bakalım, birlikte değerlendirelim. Önümüzdeki hafta neler olabileceği konusunda zaten yarınki videomuzda detaylıca konuşuruz. Genel kapsamıyla baktığımız zaman arkadaşlar piyasa kapanışlarına dolar kuru 8.66 bölgesinde seviyesinde kapama yapmış. Bu kapanış bizim için ne anlam ifade eder arkadaşlar? Burada baktığımız zaman zirvemiz 8.80'den aşağıya ve 8.50'den gelen trend alanında bir kesişme var. Bu üçgen artık daraldı. Bu bölgede ya yukarı ya da aşağı kırılım gerçekleştirmek istiyor. Tabii ki Merkez Bankası burada doların aşağı kırılmasını isteyebilir. Doların aşağı kırılmasıyla birlikte büyük bir silkeleme hareketi olabilir. Yani 8.45'lere kadar bir hızlı bir mum şeklinde iniş olur. Herkes yine dolar 7,5-7 lira olacak diye piyasada konuşmaya başlar ama o sırada tam tersine yukarı yönlü hareket olabilir. İşte arkadaşlar bu kırılım zaten yukarı yönlü gerçekleşecek olursa hedefimiz olan 9.20-9.30 seviyesine daha aşağıları görmeden sert bir şekilde gideriz. Bu da ikinci bir plan. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki hocam sen böyle dedin, böyle yani ya öyle olur ya böyle olur, ya çıkar ya iner. Arkadaşlar bu öyle değil aslında. Burada bir teknikte formasyonun çalışması gerekiyor. Ya yukarı yönlü sert kırılacak ya da aşağı yönlü derin bir iğneyle birlikte tekrar toplayacak. Bu tabii ki Merkez Bankası'nın hamlesiyle olacak bir harekettir. Bu hareketi kestirmek için Merkez Bankası Başkanı olmak gerekiyor. O yüzden ama benim söyleyeceğim nokta genel itibariyle yani bu düşüş olsa arkadaşlar ne olacak? 8.45'e ola ki bir gevşeme oldu. Sadece korkmayın diye öncesinden uyarı yapıyorum. Zaten hafta kapanışına kadar tekrar 8.80 seviyesine yaklaşır. Tekrar 8.70 seviyelerine gelir yani. Bugünkü piyasa koşulları neyse ne kadar düşüş yaşarsa yaşasın yine 2-3 gün içerisinde toplayarak bu bölgeye gelir. Bizim önemli olan benim önceden yaptığım uyarılar bu yönde. Her zaman yaptım ben bunu. Burada da oldu aynısı arkadaşlar. 8.75 seviyesinden 8.28 seviyesine kadar çok sert hızlı bir düşüş oldu.
Ben bu düşüş esnasında her zaman dedim ki buralardan herkes toplar, siz satarsınız, elinizdekinden olursunuz. Daha sonra fiyat 9 liraya gelir, tekrar 9 liraya, 10 liraya gidiyor diye elinize verirler dedim. Burada tekrar 8.80 seviyelerini gördük 2 defa, 3 defa. Şu an benzeri bir hareket olursa sadece korkmayın diye arkadaşlar, %100 yaşanacak demiyorum. Böyle bir olay hiç de yaşanmayabilir ama olası bir senaryoda ihtimalle Merkez Bankası'nın bir hamlesiyle bu tuzağa düşmeyin. Yukarı yönlü hedeflerimiz açık ve nettir. Hem gram altında hem altın onsta hem dolar kurunda yukarı yönlü hareketler maalesef gidiyorum. Dolar kurunda da devam etmesini bekliyorum. Öngörülerim arasında yerini koruyor arkadaşlar. Altın tarafında baktığımız zaman arkadaşlar genel itibariyle bir ihlal söz konusu. Nasıl bir ihlal? Aslında ihlal değil. Bu trend yukarı yönlü dönmüş görünüyor. Ama bu trend alanının 1820 bölgesine kadar özellikle hacimli bir şekilde gelip bu bölgenin üzerinde kalması gerekiyor. 1818-1819 bandından bir tepki alarak tekrar aşağı yönlü düşüş, sonra toparlanma hareketleri geldi arkadaşlar. 1808 bölgesi çok önemli bir bölgede kapanış yaptı. Buraya kadar gördüğünüz gibi iğne 1806'ları görse de kapanış, özellikle bu mumun kapandığı nokta 1808 bölgesinde olmamız, 2-3 videodur uyarıyorum zaten 1808 1810 bandı diye. Bu bantta kapanış yapması güzel ama arkadaşlar altın gerçekten arafta. FED ne yaptığını kestirmek, ne yapacağını kestirmek cidden zor bir iş. Altın ons yükselmeye yükselecek arkadaşlar ama gününü saatini kestirmek kolay değil gerçekten. 1750 bandını çizdiğimizde buraya kimse inanmıyordu 1750'ye düşeceğine. Çünkü o zamanlar fiyatlara baktığımız zaman 1880-1900 bandındaydı. Geldi 1750'ye iğnemizi attık. Buradan tekrar kıyı kıyı yükselmeye devam ediyoruz. Ben yine yükseleceğini savunuyorum. Yükselmesini bekliyorum en azından. Şahsi görüşüm bu yönde. Ama zaman içerisinde hangi gün, nasıl, hangi şartlarda yükselir bunu kestirmek zor. O yüzden insanlara yanıltıcı olmamak adına gaza gelmesinler diye yüksek fiyatları söylemiyorum. Tabii ki bu kıyı kıyı yükselişlerin bazı günler sert yükselişleri, bazı günler yavaş yavaş olmak üzere yükselişi devam edecektir. Özellikle önümüzdeki hafta 1820 bandına taşıyabilirsek bu seviyeyi çok daha güzel bir hareket, çok daha güzel pozitif ışık almaya başlayabiliriz. Özellikle gram altın tarafında yatırım yapan kardeşlerimiz için. Gram altın tarafında yatırım yapan arkadaşlar her zaman korkuyorlar, sinir stres oluyorlar. Ben de bu insanları anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum. Sebebini soracak olursanız arkadaşlar, gram altın bitti gitti, gram altın sanki tenekeymiş gibi muamele yapıyorlar. Bunu kimden öğreniyorlar, nereden öğreniyorlar bilmiyorum ama bunlar gerçekten hoş olmayan şeyler. Yani bu gram altın sonuçta altın, elindeki tutmuş olduğun ürün altın, bu değerini bir şekilde koruyor, bir şekilde korumaya çalışıyor.
Baktığımız zaman burada düşen alan kırıldı arkadaşlar. Yukarı döndü fiyatlar burada. Özellikle 508-509 bölgelerini gördük. Ama maalesef buralarda kalıcı olamadık. Buradan bir tepki yedik. Tekrar aşağı yönlü gevşemeler oldu. Şu an fiyat 500 lira seviyesinin üzerinde duruyor. 504 lira seviyesini özellikle belirtmiştim. Bu seviyenin üzerinde bir kapanış gelirse güzel olur diye. Şu an kritik noktadayız arkadaşlar. Aşağıda kırılabilir, bir 10 TL gevşeme olabilir önümüzdeki hafta başıyla birlikte. Ama onun haricinde baktığımız zaman çok da kötü bir yerde değiliz arkadaşlar. Dediğim gibi gram altın Araf'ta kendine fiyat arıyor. Haber akışları özellikle virüsteki yeni varyantlar, aşıların fayda etmeyeceği haberleri daha da yaygınlaşır, pompalanırsa altın ons kaynaklı yükselişler, zaten kurdaki hareketliliği hepimiz bekliyoruz. Yine gram altın yeni zirvelere, yeni rekorlara koşacaktır. Ben öyle olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tamamen şahsi görüşüm ama bu görüşümü doğruluk payı olabileceği ihtimali yüksek. Çünkü genel piyasadaki araştırmalarım, gözlemlerim genel anlamıyla bu yönde ortaya çıkan sonuçlar yükselişin gelmesi gerektiğini söylüyor. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam sen analiz yapmıyorsun. Arkadaşlar ben zaten yorumcuyum. Analiz teknik anlamda benim çalışmalarımı burada formasyonları, teknikleri anlatsak kimse bir şey anlamaz. Burada halkın anlayabileceği dilden herkese hitap etmeye çalışıyorum. Sohbet havasında muhabbetlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Kimseye zorla izlettirmiyoruz tabii. Özellikle videolarımızı yakından takip eden, her gün ilgiyle yorum yapan kardeşlerime ayrıca teşekkür ediyorum. Hiçbir karşılık beklemeden, hiçbir ödül beklemeden Allah hepinizden razı olsun diyorum. Ben dua ediyorum sizlere arkadaşlar. Birlikte büyüyoruz. Dedelus ailesi birlikte büyümeye devam ediyor. Altın için genel beklentilerimiz bu yönde arkadaşlar. Burada ihlaller söz konusu olur. Aşağı yönlü kırılımlar gelirse fiyatlar aşağıya gitsin arkadaşlar. Hiç problem yok. 10 lira aşağıya gider ama genel çerçeveden baktığımız zaman bizim hedeflerimiz hala açık ve hedeflerimize giden yolda devam edeceğimizi ben düşünüyorum. Hedeflerimizi zaten birçok arkadaşımız bilir. Özellikle grafiğin boş bölgeleri diye yine söylüyorum. O bölgeler dolacak arkadaşlar. O gün geldiği zaman herkes yükselecekler ama bugünden konuşmak, bugünden bunları söylemek gerçekten yürek ve cesaret isteyen bir olaydır. Bunları konuşacağız. Bunları konuşmaya devam edeceğiz ki birbirimizi daha iyi anlayabilelim arkadaşlar. Özellikle hafta içi videolarımızda yine devam ederiz. Düşsün, yükselsin arkadaşlar. Çok bunu kafanıza takmayın. Psikolojinizi bitirmeyin. Kendinizi hastalandırmayın. Bu fiyatları genel çerçevede bakın. 2 günlük, 3 günlük hareketlere aldanmayın. Psikolojinizi bozmayın. Zararına işlem yapmayın mutlaka. Hele ki şu günlerde ani hareket, bir günde 10-15 TL'lik yukarı, bir günde 10-15 TL'lik aşağı hareketler olabilir. Bu hareketler çok doğal ve normaldir arkadaşlar. Korkulacak hiçbir şey yok diyor Dedelus abiniz sizlere özellikle. Gümüş tarafında özellikle belirttiğimiz 7.20 desteğe çalışıyor arkadaşlar. Bu destek değerlendirilebilir bir bölgedir. Tabii ki uyuşmazlıkların olduğunu görebiliyoruz. Altın onsla gümüş ons tarafında özellikle gümüş ons paralel bir şekilde yükselmiyor. Aksine düşüşleri gösterebiliyor. Bu yüzden gümüş fiyatlarında hareketlilik biraz gecikti ama er ya da geç yükseleceğini Unutmayalım, 8.20 8.5 lira hedefimiz. Özellikle 8.5 liraya kadar ilk kar alma bölgesi belirlemiştik. O günleri bekleyeceğiz. O günleri yine birlikte göreceğiz. Bazı arkadaşlar ısrarla acele ediyor, yorumlarda yapıyor. Hocam sen niye bu kadar polyanacılık oynuyorsun? Yükselmiyor işte diye. Arkadaşlar fiyatlar 5.80 6 lirayken bile biz burada 2,5-3 ay boyunca fiyatların 7,5 lira olacağını konuştuk. Kimse inanmadı, güldü geçti. Fiyatlar 7.80 7.90'ı gördü. Biz böyle arkadaşlar yavaş yavaş karınca misali önceden olacakları konuşuruz, tahmin ederiz, süreç veririz, vade veririz. Bu süreçte piyasa muhabbetlerimize, ülkemizin genel enflasyon, Merkez Bankası faiz oranları, her ne konuysa dünyadaki küresel sıkıntılar hepsini konuşuruz, harmanlarız. Burada genel bir muhabbet havası oluştururuz. Bu şekilde arkadaşlar genel beklentilerim piyasalar üzerindeki görüşlerim bu yönde. Sizlerden isteğim arkadaşlar, hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olmasını özellikle istiyorum. Ve videoları beğenerek destek olursanız arkadaşlar çok çok mutlu olurum. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın, selametle kalın.